Selamünaleyküm. Cümleden kolay gelsin, hayırlı işler. İyi seyirler diliyorum. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Bir zahmet, e, zahmet olmazsa bir de abone olursanız seviniriz. Destek bekliyoruz. Elimden geldiği kadar her türlü yardımlar yapmaya çalışıyoruz. E, ders alıp da motorunu yapanlar da var. E, her şekilde eleştiri yapanlar da var. Hepsine saygıyla, sevgiyle eğiliyoruz. Konya'dan saygılar, sevgiler tekrar. E, abone olursanız, madem böyle faydalanıyorsanız bu da bizim hakkımızdır. Elimden geldiği kadar e, motor tanıtımını yapacağız. Ne yapmışız, ne yapmamışız onları göstereceğiz. Kimin abicim bunlar? İkisi de ayrıyeten Balıkesir Bandırma Artu Çabuk kardeşimizin. Balıkesir Bandırma Artu Çabuk kardeşimizin. Yaklaşık bundan yirmi gün bir önce falan şeye geldiler. Ee, Ankara'ya düğün için gelmişler. Oradan da Konya'ya varalım. Ustamızın bir kahvesini içelim. Kahvemizi ikram ettik. Motorlarımızı yaptıralım. Sağ olsun beni de YouTube'dan görmüşler. Ee, ustalığımıza güvenmişler. Samimiyetimize güvenmişler. Ee, bir koli dolusu, şu büyük koli dolusu motor getirdiler. Eksik malzeme sen tamamla ustam bir yeretten. Bazılarını da biz yaptık. En başta ne yapalım ustam? Ne diyoruz dedi. Ee, sesi olmasın. Civciv takıp da motoru, yani bizim orada trafik sıkıntısı biraz var dedi. Bizim başımız ağrımasın. Elinden geldiği kadar sessiz olursa seviniriz dediler. Ee, bu T altı, silindirin e, T altı olduğu için bayağı biraz sert sesi var. Ama içinin geri dönüşüm U'su var. Bunu bilenler bilir. Yani egzozdan şöyle ayrıca U dönüşü var. Bunda var ama bunda yok. Peki bu ne abicim? Gördüğünüz gibi yirmi iki numara T altı, airsal birinci sınıf, sıfır on dokuzu, dik manifoldu, ayaktan marşı, yan sanayi debriyajı. Bayağı bir sıkıntı vardı, onları hepsini hallettik. Hiç boşluksuz böyle. Bizi bir daha unutsun. Yani unutsun derken motor bozuldu diyerekten gelmesin. Tabii şunlar koruduğu sürece. Elektronik malzeme bilirsiniz. Bugün çalışır, yarın çalışmaz. Su değerse hemen patlar. Bunları biliyorsunuz. Her zaman bunu söylüyorum. Benzin yağına dikkat ettiği sürece, iyi bir rodaj yaptığı sürece sinirler sıfır zaten. Hiçbir sıkıntı olmaz, olamaz. Niye durduk yerde olsun ki? Öyle bilirsiniz az çok. Ee, ayarlık debriyajında keçesini birlesin, contasını. Motor çalıştırdık. Güzel mi? Güzel. İlk biraz sıkılığı var tabii ki, dediğim gibi. Krank keçelerin sıkı böyle şey yapması var, yani sıkması var. Zamanla alışacak tabii ki onlar da. Hepsini kendisine izah ettik. Sabreder yaparsa bizi unutur. Sabretmez gaza gelir basarsa bize çabuk gelir. Biz de bunları söyleriz. Sebeplerini söyleriz. Suçun kabahatimiz olmadığına dahil. Kapattık bunu burasında. Herhangi bir şey olmasın diyerekten, toz toprak girmesin diyerekten.
Birazdan çalıştıracağız ne olmuş ne olmamış, sesi nasıl. Gelelim buna. Bunun kadrosu, plakaları ruhsatlı. Bakın motor numarası falan var daha yani üzerinde. Bu da T üç, on yedi numara. Birinci sınıf barkodlu silindir. Şu yan sanayi ama yan sanayinin güzeli, iyisi. O kadar çok kötü bir yan sanayisi değil. Ee, buna tak abi dedi. Orijinal elektrik ateşlemesini ona taktım. Bu yan sanayisi de. Bu bakkalı sağa sola var, varıp gelmek için falan dedi. on beş on beş karbüratörü var. Bu egzozun içindeki U dönüşü yok. Sesi biraz fazla. Debriyajı da ona göre ayarladık zaten. Kendi orijinal Beldesen debriyajı. Buna da özendik. Buna da itina özen gösterdik ama e, yani en güzel malzemeleri ona taktık. Zevki olduğu için. Bu da normal. Bu kendi silindiri. Gelmiş olduğu kendi silindiri. Kapakları, malzemeleri. İçinin bakımlarını yaptık. Keçe contalarını. Mis gibi oldu. Fena değil. Makineleri çalıştıralım Allah izin verirse. Seslerini duyuralım bir. Biz beğendik. Bakalım siz beğenecek misiniz? Bu T üç on beş on beş karbüratör. Ama da güzel ayarladık biraz. Bir daha söyleyeyim. Çünkü çok soru geliyor. Ben bunu söyleye söyle bıktım diyemiyorum da. Ee, hiç olmazsa görenler şey yapsın. Bakın arkadaşlar. İçeriden gelen kablo. Volanttan gelen kablo. Şu şase, şey, şase diyorum sarı lambalar içindir. Lambalar içindir bu. Bağlantısı nasıl olacak abicim? Bakın bu da bildiğimiz normal beyin. Kırmızı, kırmızıya. Bakın. Kırmızı kırmızıya. Yeşil yeşile. Doğru mu? Doğru. Peki içeriden gelen bir de simsiyah böyle, hani böyle siyah beyaz değil. Belki de öyle olabilir. İçeriden gelen simsiyah kablo ucu fişli şaseye vereceksin. Ama buraya değil. Şunu bağladığın yerin kadrodaki yerine vereceksin. Uzun olduğu için yetişir yani. Zaten fabrika çıkışta da öyle olur. Bunu şaseye vereceksin. Buradan tekrar bir kablo daha alıp buna vereceksin. Peki beyindeki turuncu var. Bakın beyindeki turuncu. O ne de? O da şudur. Onu da ince uçlu bak biri ucu, e, kalın biri ince fişlere bakın. Bakın şase olan kalındır. Ceyran olan tetikleme incedir. Görüyorsunuz. Birini şaseye, ince olanı da ceyrana verirsen böyle kadının çalışır. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ayrıyeten bir daha söyleyeyim. Motorun kulağından, motorun kulağından şu bağlantı olan yerine, bobini bağladığınız yerine, ne, orası neresi? Mesela mobiletlerin şurası gibi. Şurada falan bağlanır bunlar. Oraya ayrıyeten motor kulağından buraya bir şase kablosu daha çekin. İlla ki çekin. Tamamlamaz değilse. Tekleme yapar, gevme yapar. Böyle çıtır çıtır ateşleme yapar. Ee, şase almadığı için bir zamanda tekleme yapar. Bunları yaparsa asla bir şey olmaz. Su değmediği sürece bunlara.
Ve bozulmadığı sürece. Bunları yaptıktan sonra hiçbir sıkıntı olmaz. Peki ee, bunların hepsini yaptığında hala bir şey var. Tekleme var. Buji'den abicim. Buji'den olur abi. Bunlar sağlam dediklerim yaptıysan hala buji'den tetikleme, şey, kesintiyi yapıyor ise, değiştirdiğin yeni buji taktığın yapıyor ise bunları değiştir abicim. Önce bunu değiştir. Bunlar önce bunu değiştir, pardon. Önce dış bobini değiştir. Var mı? Var. O zaman bırak abi, hemen şunu değiştir. O zaman keser. Şurada bir sıkıntı yoksa dağıtmadıysa içerisine. Aynen bunun gibi. Şimdi bunu tekrar çalıştıracağım. Gaz vereceğim. Bir bakın bakalım bir. Gördünüz mü? Bu da şasedir. O da nereden gelir? Beyinden gelir. Bir şey daha söyleyeyim. Diyelim ki böyle şeyim var. E, filtrem var. E, motor gaz verirken tırrrr yapıp kalıyorsa bu cereyan kesikliği değildir. İçindeki su çıkar, bunu tak öyle bir dene. Diyelim ki hala yapıyor. İşte burasını böyle del. Diyelim ki hala yapıyor. Alt memeni ufalt. Çok yakıyor diyorsan. Ee, yakıntı, yakması önemli değil diyorsan bunu komple çıkar at. Ama gelen toz toprağı alır içine. İnşallah bu bilgilendirme de iyi olmuştur. Gereken gazlamaları yaptım. Sesini duydunuz. Gereken her türlü kaçırmasın, buraları batırmasın diyerekten sıvı contanı yapıştırdım buraya. Bakın ben söylediğim şey. Ben sıvı contayı sadece üç yüz derece dayanıklı sıvı contayı sadece buraya sürerim. Kaçırmasın diye. Sadece şuradan ses çıksın diye. Tekrar çalıştırayım. Şurasını kapatayım. Motor çuf eder, stop eder. Hemen deneyelim. İspatlayayım. Aynen gördüğünüz gibi. Bunun tanıtımı şimdilik yeter. Gördüğünüz gibi elinden geldiği kadar hiç boşluk olmasın debriyajda. Hiç boşluk olmasın. Ee, olursa iyi bir şey olmaz. Rahat da dönmesi lazım. Ona göre pul şeyleri var, ince kalınları var. Ona göre deneyin, kendiniz yapın. Tabii bizim biraz tecrübemiz olduğu sürece bunun nerede boş nerede boş yapmayacağını biliriz pula göre. Ve sakın şu aranın kartere dediğini, yani kartere değmesin. Bakın şunu söylemeye çalışıyorum. Bakın şu araya, bakın şu araya. Bak gram oradan görüyorum ben bak. Değmesin kartele. Böyle çok rahat dönsün. Neyse. Bu kadar bunu anlattığımız yeter. Şimdi sıra geldi buna.
T altımız yirmi iki numara. on dokuz karbüratörleri, ayaktan marşı. Susturuculu egzoz. Aynen anlattığım gibi. Bir de bunu çalıştıralım, seslendirelim bakalım nasıl olmuş, beğenecek misiniz? Bir de şöyle bir şey. Bunun debriyajı yan sanayi debriyaj. Parlak olmadığı için orijinal debriyajına taktık. Yan sanayi ama e, tamir ederekten, boşluğunu alaraktan elimizden geldiği kadar burada bunu yaptık. Boşluksuz, normal sıkılığı var. Bu kardeşimiz e, bizi tabii ki gelsin, çayımızı kahvemizi içsin. Ama motoru bozulmasın. Gereken süzgeçlerini buraya taktık abicim. Bunun sesi daha az. Peki çalıştıralım, ses verelim bakalım nasıl olmuş. Bunun sesi az demiştim ya, bunun sesi az. Az yaksın diyoruz mesela, bakın. Şu anda benzini kıstı. Bakın benzin veriyorum. Hava ayar vidasından. Gördünüz. Ama motorun sesi açık. Diyelim ki egzoz var. Tırlaması güzel olsun, çatırdasın, bilmem ne yapsın. O zaman bunu gevşeteceksin abicim. üç dört dışta geri çöz abicim. Benzin yakar ama sesi sertleşir. Bir de sabahları eğer yan memesi oynamadıysan, orijinal duruyorsa şu lazım. Cikle. Soğuklarda. Ama bu yan memeyi oynadıysan, orijinalini bozduysan fayda verir, zarar vermez. Sadece benzin yakmasına ve sesinin biraz daha yumuşak olmasını sağlar. Yani benzin içtiremediği için. Ee, oynamazsan bu ister. Sabahlar zor çalışmada. Bunu kaldır, iki sefer bas çalışır. Oynadıysan buna gerek kalmaz. Amaç ne? Benzin vermek. Bunun altında ne var? Şurada bir meme daha var. O memeden ayrıyeten bilenler bilir. Şuradan şöyle komple şu tarafa doğru ayrıyeten şuraya bir benzin deliği daha var. İkinci memede benzin tahliyesi yapar. Durum bu. Makineyi bir daha çalıştıralım. Sesi kapalı olunca sanki böyle hani B M W'ler olur böyle boğ boğular ya, onun gibi bakın.
Acayip e, diyafram sesi var. Ses kapalı olduğu için. Ses açık olsa bu sesi arada kaybeder. Ama bu kapalı olduğu için burada e, bu boğulamayı veriyor. E, aslında bu pek fazla iyi bir şey değil ama istek üzerine biz böyle yaptık. E, ayaktan marşa basıp çalıştıracağım ama az önce onu da gösterdim. Şu fazla dengede olmadığı için altı eğmesin diye onu yapmaya çalışıyorum. Ondan basmıyorum. Makineyi bir daha çalıştıracağım. Gaz vereceğim. Video son vereceğim Allah izin verirse. Gördüğünüz gibi çıt ses yok. Sadece egzoz sesi var. Gördüğünüz gibi. Benim prensibim, benim anlayışım. Hiçbir yerden ses çıkmayacak. Arada zırıltı sesler var. O şunlar da şuradan geliyor. Bir de ayrıyeten e, arada şırıltı geliyor ya, o, o da şu bakın. Bu da kayış takarsan zaten kaybolur. Tek amacım, tek gayem hiçbir yerden yağ çıkmasın, sadece şuradan çıksın. Tek ses buradan çıksın. Bizim amacımız, yaptığımız motorda hep bu şekilde olur. Makineleri ikisini çalıştıralım. Bir de öyle dinletelim. Bize müsaade diyelim. Bu makine stop etmiş. <laughs> Yeni stop etme şekli oldu bu da. Gereken anlatımları, e, tanıtımları, bilgilendirmeleri yaptık. Allah izin verirse dilim, dilimizin döndüğü kadar yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diliyorum. Ee, bir sorularınız olacak olursa çok fazla dediğim gibi yoğun olduğum için e, çok baya baya çok yoğunum. Hatta bugün Manavgat'tan motor geldi. Onu da geri gönderdim, yapamayacağım diyerekten. Çok biraz alengirli işler istiyor. Ee, benim o kadar uzun vaktim yok diyerekten geri gönderdim onu da. Kimse kusura bakmasın. Yorumlara çok fazla sık sık dönemiyorum. Aklıma geldiği kadar dönmeye çalışıyorum yetişebildiğim kadar. Lütfen kusura bakmayın.
Sabrettiğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eyvallah. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler. Eyvallah.